GAMER ÇINAR, bu da GAMER ÇINAR kanalı. Bugün Rosa kasacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videolarımızı da izleme.
İzlemediyseniz lütfen beğenin, abone olun, yorum yazın.
Evet. Gerekenleri yapın ve bizi çok mutlu edersiniz. Kıralım. Kıralım da.
Aha bir Rosa daha
Şurada kırayım. Daha yukarırsam onların işi bitti.
Evet. Hadi bakalım. Rosa kasalım bugün.
Allah Allahu Ekber. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
710, 714. Oo Çınar.
Can doldu, can doldu. Allah'ım teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Oğlum cam bastın diye.
Allah'ım teşekkür ederim. Çikolata. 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 Anam. Max geliyor. Yok gelmiyormuş. Ay Max.
Hadi artık bu çalıdan bir çık be.
Ya şurada Max vardı ya.
Ama o Max yükleri alacak şimdi bak. Bir dakika, o Max arkadan. Ya da dalma daha, sonra da azıcık daha yaklaş.
Oo, ikisi de yıldız güçlü, öldüm.
Niye ki?
Yani ölürüm kesin. Ben de güçlüyüm.
Aa yaklaşıyor. Aa yok ne doldurdu sana. Hayır.
Öldüler ya. Öldüler. Can bas.
Bastın, daha ne istiyorsun Çınar?
Allah.
Bence o VS'ye katıl ya adamlar.
Tam katıldım ben.
İki kişi. Aksesuarı var onun da.
VS yapalım mı lan? VS yapalım. Oo, alo, bismillahirrahmanirrahim.
Çınar ne diyorsun ya?
Ölmeyeceğim oğlum gaza.
Büyük ihtimalle öleceksin sen.
Gaza ölmeyeceğim oğlum. Ölmeyeceğim lan.
Oo.
Netflix.
Matrix misin?
Matrix.
Matrix misin? Ne bekliyorsun?
<laughs> Matrix.
Hala Matrix. Niye bekledin?
Arkadaşlar çok affedersiniz. Ben bugün mega kutu açmıştım arkadaşlar ve içinden bir şey çıkmadı. Zaten videoya atmamda gerek kalmadı arkadaşlar. Çünkü çok kupayım ya, tabii bir şey çıkmaz. Çok kupa.
Yo bence değilsin çok kupa, normalsin.
Senden çok kupa olanlar var. O APK falan değil o. Bizi kandırıyor bak bak şimdi.
Hareket etti.
Bak ne dedim, biraz önce hareket etti.
Bot da olabilir. Bot.
Değil, ne botu Çınar?
Bot olması için
O beni bir çeksin abi. Çekse çok komik olur. <laughs> Ulti boşa gitti.
yazık adama.
Ne yazığı ya?
Öldürme lan bence, o bizi öldürsün.
Niye?
Yazık adama.
Bekle ben onu takip edeceğim. Bakalım ne yapacak.
Bakalım gizli görev peşinde mi?
Aa ölecek.
Aa yazık. Aa yazık. Çok yazık.
Ya abi.
Ölmeyeceğiz oğlum.
7 yüklü ya.
Ben
Üçüncü olacağız.
eğer o Ems çok yüklü olmasaydı.
Oy.
İzlemesene lan.
Hadi hadi tamam.
Çikolata.
Al.
Çikolata. Neden çıktım? Ben tekrar oynaya başlayacaktım. Ne oldu? Dı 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 dı. Arkadaşlar şarjı da çok çok az. Ortaya git.
Yo bence iyi. Devam edebiliriz videoya.
Ortaya git, ortaya git, ortaya git. Arkadaşlar bence biz video dışında oynamayız.
Aynen ya, hiç kimse gelmemiş zaten. Hadi bir vuruş. Al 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 al. Şuna da şuna git.
Allah Allah Allah, 8 bit geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bayram mı oldu ya burada?
Niye?
Mekana gelin lan.
Hadi birkaç tane daha yük bul.
Lan mekana gelin lan. Mekana gelin oğlum. Burası benim mekanım oğlum. Mekana gelin oğlum.
Tamam Çınar, sus artık. Mekana gelin mekana.
Ana. Yeri çatlamış.
Lan nani nani öleceksin ya Çınar. Al.
<clears throat>
Yedincisin. Eksi bir falan işte. Bilmiyorum.
-2. Al sen.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Çikolata.
Ne diyorsun Çınar?
Çikolata. Öyle bir şarkı var. Çikolata. YouTube'da.
Pemana.
Pemana.
Geliyor Pemana.
Arkadaşlar biz ona Pemana diyoruz. <laughs> Pemana ne oğlum?
O Crow'u öldürür müyüm?
Bence o seni öldürür.
Öyle olabilir.
O hem de nasıl?
Niye?
Kaç. Kaç. O Crow arkanda. Bir tane daha Crow var.
Görebiliyorum.
D. Pemana geliyor. <laughs> Lan adam gibi Pem diyelim oğlum.
Hayır hayır, Pemana iyi. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Heh arkadaşlar. Heh.
Bum. Şarjı çabuk bitiyor.
Allah Pemana Pemana. Pusuyormuş burada Pemana. Pemana. Yapma Pemana. Bak.
Ana.
<laughs> Çınar yapma lan. Artı 2 aldık. Eksi 2'nin telafisini yaptık.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a yeni karakter geliyor.
Aynen.
Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ben birisiyle arkadaş olacağım. Bir saniye surat yapayım şöyle. En gri surat.
<laughs> Surat. Çınar ne diyor ya?
Aa şurada bir tuzak olabilir.
Yok la değil. Oo.
Büyükler bizi bir yere sürüklüyor.
Ha tuzak değilmiş.
Bir saniye buraya bakayım. Burada birisi var mı?
Yok orada da yok.
Yok. Buraya pusabilir miyim? Yok ya, burası çok kötü.
Saçmalama. Bence öleceğim gene.
Aa El Primo meteor düşürdü lan.
Allah. Oğlum yeter artık, Pemanalar bıraksın bizi ya. Çınar kaçsana artık.
Kaçıyorum lan, kaçıyorum kaçıyorum. Öldüm. Öldüm.
Duvarın etrafından dön.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Dön dön dön. Duvar. O bıraksın seni. Bekle orada. Duvarda bekle. Ne yapıyorsun? Bıraksın seni.
Hayır. Yumruklarımla gebertirim seni.
Gebertemezsin. O seni uzaktan gebertir. Duvarın arkasına geç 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 geç.
Arkadaşlar Legend Doğu'ya da abone olmayı unutmayın. O da benim arkadaşım Legend Doğu.
Onu da çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
En sevdiği arkadaşı. Onun da ilk videolarımızda onunla da video çekmiştik.
Evet, Legend Doğu. 8 abone arkadaşlar. Yazık çocuğa. O yüzden abone olun. Arkadaşlar ben kaç aboneyim, o kaç abone lan? Ben 30 aboneyim, o 8.
Sen de çok abone değil. Öldüm bence.
<laughs> Bak
Harbiden o da seni takip ediyor.
Üzgün surat yaptı lan bir de. Neyse arkadaşlar.
Hadi son maça.
Arkadaşlar abime verdim.
Son maça bitirelim.
Son maç arkadaşlar. Alo, alo dayı ne yapıyorsun?
Tüh.
<laughs> Murat amca ne yapıyorsun? Alo.
Çınar ne alaka ya? <laughs>
He. El Primo var orada.
El Primo Rosa kavgası.
Kalkan. Öldüm. Oh my god, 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 oh my god.
Bıraktı beni.
Kaç. Kaç. Ortaya kaç. Ortaya kaç, ortaya kaç, ortaya kaç.
Tekrar gireyim mi? Abi ya.
Püh.
Oo, 6 yük, 5 yük.
Çakal seni. Seni gidi şakal seni.
Görüyorlar beni şu an demek.
Adamın gözünü çıkartırız oğlum biz.
Ha, şimdi görmüyorlar.
Yürü git. Yürü lan, yürü git. Lan bırak.
Öldük öldük abi.
Püh arkadaşlar. 11 dakika olmuş arkadaşlar. Çıkamazsana. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz. Bye bye.
Bay bay. 3 kupa. 3 kupa.
<laughs> Lan o kadar bu da.